Şimdi. Batarya burada. Hepsini öldürdüm. Ben de öldüm. Öldürdüm onları. Burada. Hepsini öldürdüm. Ben de öldüm. Öldürdüm onları. Öldürdüm.
Var mı da?
Ya bilmiyorum. Hepsini öldürdüm içeridekileri.
Çık çık, bomba atar atacağım. Çık çık.
At. Ver ver ver.
Gel buraya yanıma. Emirhan bana launcher versene. Launcher'ım kırılacak.
Al. Attım buraya. Atıyorum roket.
Ölürseniz gelemez. Legen şırınga atsana, bir tane var.
Balon geliyor.
Yanıyor şu an. Şırınga var mı Legend?
Bende çok var.
Tamam bekle o zaman.
Kumaş var mı? Al 13 tane attım Legen kumaş.
Emirhan bir yanıcı daha atıyorum.
Şu bomba atar da hiç kullanamadım ya.
Kırmışım Emo. Kırmışım abi. Normal bir tane daha varmış.
Abi müzik bombası.
Aa düştüm Legend. Nereden yedim lan ben?
Kırılmadı mı?
Bitti.
Kırıldı şimdi.
Devam ki.
Emirhan bekle. Atma oraya, atma oraya abim. Atma oraya. Şırınga versene bana biraz Emirhan. Tamam. Bekle abi.
Bunu. Aradan sıkıyor. Legend. Öleceksin.
Aa, sıkıyor.
Atıyorum.
At.
Bir tane daha çıktı.
Bekle. Bekle. Gel buraya.
Legend yemek varsa can basacak bir şey atsana.
O dikeni kırsana. Dikeni kırsana. Taretin olduğu yeri kır. Yanıcı atıyorum.
Şeyim yok.
Yanıcı atıyorum.
55 yanımda. Dikkat et, çatıda var bir tane taret.
De.
Gitmedi.
Amına koyayım. Kaç tane var orada?
Banjo girdi, raidlediğimiz adam.
Şu an evin sahibi mi?
Ha, önceki raidlediğimiz var ya, yere spawnlatan değil mi?
Emirhan bir üst katta görüyorum. Görüyorum, görüyorum. Onu nasıl kıracağız? Onu kırmayacağız Emo. Normal roketi tak Emo. Vur şuraya. Yoksa biz burayı çok şey yapacağız. Devam et kapılar var ya. Kapıları kır.
Taret kapanmış lan çatıdaki.
Çatıyı kır.
Bakıyorum ben.
Üst katı kır Emirhan. Her yerden görelim.
Roket atar niye var burada?
Gel Emirhan. Şimdi. Batarya burada. Hepsini öldürdüm. Ben de öldüm. Öldürdüm onları. Öldürdüm.
Var mı da?
Ya, bilmiyorum. Hepsini öldürdüm içeridekileri.
Çık çık, bomba atar atacağım. Çık çık.
At. Ver ver ver. Ver bana, ver bana.
Al.
Yanıyor zaten amına koydu içerisinde. Arazi mi içerisi abi?
Yo, TC orada. Geldim. Emirhan bataryayı kırsana. Bataryayı kır.
Adam çıktı öldürdü beni. Nasıl bakıyorsunuz oğlum?
Bilmiyorum. Çabuk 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 in. Çabuk in. Çabuk in. Legend dikkatli ol abi. Öldürdü.
İndim ben. Oğlum.
Bindin.
Oğlum ben binemedim.
Dur biniyorum.
Tam atsın beni içeri.
Gel abi gel gel.
Ya oğlum nasıl gelsin?
Amına.
S'ye basman lazım.
Tamam bastım.
Tamam, bin.
Geldin mi?
Kaldır kaldır kaldır. Çok fazla yükselme. Taret bizi öldürür.
Tamam.
Aferin Legend.
Tamam.
Çık bir Legend. Çık bir abim. Çık abim.
Çok çok can basacak bir şey lazım.
Temiz.
Emirhan giy üstüne hemen.
Giyineyim.
Oy.
Ben de giyindim.
Adam set çekti galiba yukarıdan bak.
Evet. Duydum.
Aheli.
Helikopter. Vurun. Vurun.
Amına koyayım. Taret vuracak la.
Oğlum evin sahibi. Evin. Evin sahibi. Adam yanınızdan minikopter kaldırıyor ya.
Hayır, bizimkileri vuracak.
Adam yanınızdan minikopter kaldırıyor.
Götüne sok.
Scrap'iliği çakacak.
Çakacak buraya.
Çakacak.
Evet. Abi bize çakmadı ya amına koyayım sana.
Kim yürüyor? Gel. Şu üst katta da chest gibi bir şey var. He.
Koraları aşağı merdiveni.
60 patlayıcı mermi aldım.
Yetkisini sildim. Aldım yetkiyi. Kapı bas oraya Elegant. Al metal atıyorum. Al arkana attım. Her kırdığım yere kapı bas.
Bu evde hala TC var galiba.
Oraya gidip kapı basabilir.
Ne sıkıyor?
Nerede? 30 canı var kapının, onu aldım. Abi burada daha devam olabilir mi? Baksana buraya.
Bir dakika abim. Şu evi bir sildi. Sur kapısının dışında adam var. Haberiniz olsun.
Tamam. Surun girişine bakıyorum. Helide.
Bu da evde doğdu Emirhan. Sesini duydum.
Üstüm full benim sülfür dolu legend.
Abi öldü, burada doğuyor, gelsene.
Ben kapı atamam.
Bir dakika. Buraya da gel kapı bas.
M2?
Buraya da gel kapı bas.
Burada doğdular. Yatak vardı, kırdım.
Tamam çık bir abim. Çık roket atayım buraya.
Kırdım.
Patlayıcı mermim var. 40 tane.
Benim de var. Aşağıdan M2 al bir tane üstüne.
Aldım, var M2.
Al sık patlayıcı mermi sağdakine.
Pilot atıyor.
Sağdakine sık sen de.
Bu taraf boşa çıkıyor abi. Aşağı çıkıyor, açık orası. Pompanı falan.
Bak bak Emirhan ne var? Bak evde ne var adamların.
Ne var?
<laughs> Cevher şeyi var.
Çıksana Emirhan, şunlar bitsin üstümden. Şunları atayım. Çık oradan abi.
Abi o kapı aşağı iniyor. Bak bak gel. Bak.
Ha okey okey okey. Bir kasa AK var.
İçeriye çıkıyor o kapı. TC'sini aldıysak kapatabiliyor muyuz? Ama multi TC değil mi bu? Bu piç geri gelecek, geri alacak her şeyi. Biz de bir şey almayacağız.
Doğdu. Şeyde doğuyor ya. Şu sınır kapısında.
Emirhan
Ya bak kafanı kafanı.
her şeyi at abi.
Tamam, her şeyi atıyorum.
Gel abi. Gel, şuraya vur.
Gelen sorun dışında kalmadı. Bir kaparsa sorun.
Sen de kırmaya devam et Emirhan.
Al bitti galiba.
Orospu çocuğu.
Patlayıcı mermiyle devam edin. Bizimkilere patlayıcı mermi ver. Bizimkiler kırsın. Benim üstümde 5 tek patlayıcı mermi var.
Bende yok patlayıcı mermi, hiç yok.
Gel al atıyorum buraya. Al yüksek hızlı roket. Devam edin.
Orospu çocuğu MP5 almış.
Şunu kırsak olacak gibi aslında. Şu.
İkinci kere öldürdüm adamı. Gel gel şunları al.
Emirhan al 11 tane seçip. Attım buraya.
Gel, gel şu silahları al. Kır şu yatakları.
Abi ne yapıyorsun amına Hazreti İbrahim'in ateşini tutma. Karıncalar taşıyor.
<laughs> Nereye kırıyorsunuz? Nereye kırıyorsunuz?
Şey yatakları kırdım abi. 2 MP5 geldi
Valla bir bilmiyorum ya.
Başka taş kaldı mı taş?
herif.
Aa bura kaldı Emirhan. Şurayı da kıralım. Geri çık geri çık geri çık geri abi. At oraya abi.
TC-16 patlayıcı mermiye kırılır mı? Legend atsana patlayıcı mermileri. 16 tane. Gel ben de.
Emirhan biraz geriden, geriden ateş et. Geriden ateş et, ben de roket atayım.
Abi. Güç.
Alabiliyorsan al. Hadi.
Gel şimdi buna devam edelim. Buraya devam edelim. Buraya, buraya, buraya. Bak zaten 30 canı falan var. Çık geri.
Çıkma çıkma. Ne gel. O da
Nere kaldı? Bura kaldı Emo.
Dur takacağım.
Bura kaldı gel. Gel bir tane kaldı. Bir tane zemin. Uzaktan ateş et, ben de roket atayım.
Tam kırıyorum Legend patlayıcıları.
Tamam. 200 canı var.
Bekle Legend.
169.
Var mı mermi?
Bitti. Yüksek hızlı var. Bir de yanıcı var.
Patlayıcı mı lazım? Vereyim.
Evet.
114 tane var bende. Burası.
Seçil al 100 tane attım Emirhan bende. Seçil'ler nerede?
Bende.
Ver.
Legend'de de var mı saçı?
Getirsin Seçil.
Nereye girdin sen?
Kır Emo. Oradan Lego. Oradan Lego. Tamam tamam tamam.
Kökten mi siliyoruz bizi?
Ya. Nere kaldı?
Bu.
Tamam. Hangisi tutuyor şu mu?
Şu. Şu tutmuyor mu şu?
Şu şu. Bak bu nereye tutuyor? Burayı tutuyor. Üstü tutuyor. Şunu kıralım. Seçil atıyorum ona, çık abi. Lego öldü. Sıkın ona.
Ayağına mı yapıştı? Tamam onu öldü. Ayağına abi ayağına. Bura var, bura var.
Başka nere var? Tamam burayı bu ikisini kırın. 11 canı var lan şunun. Şunun 11 canı var.
Çık.
Şu. Tamam beni değil amınız.
Abi çık. Şuraya vuruyorum abi.
Ben öldüm amına. Nereye kaldı Emo?
Vallahi dibindeydi.
Abi ana tutan bir tane kaldı, şu metal değil mi ya? Baksana.
Ha şu metali kıralım şimdi gelin.